Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'a da e, dönelim. Sevgili Senat, tabii Galatasaray'da da geçtiğimiz yılda benzer bir süreç yaşanmıştı. Takvim olarak Sayın Burak Elmas göreve geldiğinde yine zamana karşı bir e, yarış vardı. Bu sene de yeni bir başkan, yeni bir yönetim kurulu çok kısa zaman içerisinde pozisyon almak zorunda. E, Galatasaray yönetimi de teknik adam seçimi, futbolcu kadrosunun e, belirlenmesi gibi Galatasaray'ı yine çok kolay bir süreç beklemiyor işin açıkçası.
Yani şöyle, hayırlı olsun bir kere daha Sayın Özbek ve Galatasaray camiasına.
Evet.
Sayın Özbek tecrübeli başkan. Dolayısıyla tecrübeli başkan olarak kulübün kendisinden beklentilerini gayet iyi biliyor. Futbol takımının nasıl sonuca gitmesi gerektiğini iyi biliyor. Buraları yaşamış, bilen bir isim olarak listesi de, yönetim listesi de <clears throat> güçlü bir liste olduğunu söyleyebilirim. Buradaki en önemli karar hoca kararı. Yerli mi yabancı mı? Yabancı olursa hangi yabancı? Çünkü kısa vadeli bir göreve geldi şu an için. Sonra seçimden olur, bir daha seçilir bilemiyoruz. Şimdi so- doğru karar almanın yanı sıra bir de zamanla mücadele ediyorsun. Şimdi sen doğru hocayı getirdin ama hani önünde iki sene, üç sene yok. Doğal olarak her yönetim hemen ilk senesi eleştirmeye başlıyor ama ayrıca Galatasaray'ın böyle bir dezavantajı var. Tek sene geldiği için. Bu yüzden getirilecek olan hocanın çabuk şekilde uyum sağlayıp sonuca götürmesi gerekiyor. Ve burada da baktığımızda en güçlü adayın e, Okan Hoca olduğunu e, görüyorum. Okan Buruk olduğunu görüyorum ki bence de mantıklı bir e, tercih. Ama yabancı bir hoca olursa kim olur, nasıl olur onu resmileştikten sonra konuşmak daha mantıklı.
Tabii hocam mutlaka ön, tabii ön görüşmelerde yapılmıştır.
Riskleri daha fazla yani.
Muhakkak yapılmıştır ama e, çok kısa süre içerisinde doğru karar vermek zorunda. Biraz önce söylediği gibi yani çünkü zamanın çok fazla olmadığı, liglerin Ağustos ayı içerisinde başlayacağını da onun için e, bu kararların hem doğru vereceksiniz hem çok kısa bir süre içerisinde vereceksiniz. Ya kolay bir iş değil.
Bir de para konusunda sıkıntı. Hani ekonomik olarak kulüplerimizin.
Tabii bir de para konusunda sıkıntı.
Belki de asıl sıkıntı o. <laughs> Elinizi kolunuzu bağlayan.
Bir de bir de sıkıntı o tabii yani maddi açıdan.
Şimdi önemli tarafı da e, orada yatıyor. Ama Galatasaray'ın biraz daha diğer doğal şampiyonluk adaylarına göre <clears throat> sancılı sayılabilecek bir süreç içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü teknik direktör konusu önce çözülecek.
E, rakiplerine baktığımızda hepsinin hocası belli. Transferlere başladılar. Bir kere zaman olarak yani onlar e, şey yarışa başladı, koşuyorlar, senin önündeler. Yani sen hocayı belirleyeceksin, transfer. Hani hep şunu görüyorum. Başarıya giden mesela Trabzonspor'un başarısındaki en önemli konulardan biri yönetim, hoca, sistem, taraftar, stat hepsi önemli. Oyuncu zamanı iyi kullandı.
Planlama, doğru planlama tabii.
Zamanı iyi kullandı. Yani tutup da şeyde başlamadı. İşte Haziran'da başlamadı yani. Abdullah Hoca göreve geldiği gün başladı. Bir önceki sezondan bahsediyorum. Zamanı kullanarak aslında sen hedefe bir anlamda ulaşıyorsun, ulaşamıyorsun. Zaman problemi var Galatasaray'ın.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı, biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'da bir numaralı aday, Marco Rose. Galatasaray'da yeni bir dönem başlarken, camianın en çok merak ettiği konuların başında teknik direktörün kim olacağı sorusu var. Hatırlanacağı gibi, Galatasaray'da seçim süreci uzayınca, yönetime talip olan isimler transfer ve benzeri konularda daha fazla gecikmemek üzere çalışmalara erkenden başlamıştı. Bu çalışmalarda etkin rol alan isimlerden biri de Cenk Ergün'dü. Daha önceki Dursun Özbek döneminde şampiyonluk kadrosu kuran, ancak Fatih Terim takımın başına geçince pasifize edilen Cenk Ergün, son haftalarda Eşref Hamamcıoğlu adına bazı görüşmeler yapıyordu. Özellikle teknik direktör konusunda yakın temaslarda bulunan Ergün, Borussia Dortmund'dan ayrılan Marco Rose ile prensip anlaşmasına varmıştı. Özbek'le yaptığı son görüşmede teknik direktör temasları hakkında bilgi veren Cenk Ergün, Marco Rose ile yaptığı anlaşmayı ileterek, kendisiyle tekrar bir araya gelme şansının bulunduğunu bildirdi. Böylece Alman çalıştırıcı, bir anda Galatasaray'ın bir numaralı teknik direktör adayı haline geldi. Özbek'in ekibi de Marco Rose'ye onay verirse, Torrent'le yolların ayrılmasından hemen sonra kırk beş yaşındaki antrenörle yeniden temas kurulacak. Dursun Özbek açıkladı. En iyi oyuncularımı neden satayım? Galatasaray'da ikinci kez başkanlık görevine seçilen Dursun Özbek, transferde izleyeceği rotayı büyük ölçüde belirlemiş durumda. Öncelikle teknik direktör Domenech Torrent'i gönderip, Okan Buruk, Marcelo Gallardo, Marco Rose veya isimleri gizli tutulan iki yabancıdan birini takımın başına getirecek olan Özbek, daha sonra oyuncu transferlerine başlayacak. Önceki gün Galatasaray Lisesi'nde düzenlenen pilav gününde, üç dört nokta transferimiz var, takımı bozmayı düşünmüyoruz, diyerek bu konuda izleyeceği politikayı açıklayan Özbek'i bekleyen esas sorun ise iç transfer. Bir transfer söz konusu olduğunda biz öncelikle futbolculara sorarız. Eğer gitmek isterlerse teklifleri masaya koyar düşünürüz. Onun dışında bizim bu futbolcuları satma gibi bir niyetimiz kesinlikle yok. Kaldı ki üçü de bu sezon gayet başarılıydı. En iyi oyuncularımı neden satayım? Hiçbirisini satmayı düşünmüyoruz, açıklamasını yaptı. Luis Suarez'in kararı bekleniyor. Luis Suarez, sözleşmesinin sona erdiği Atletico Madrid ile yollarını ayırdıktan sonra geleceğine ilişkin kararı henüz vermedi. Uruguaylı Yıldız'ın içlerinde Galatasaray'ın da olduğu birçok takımın teklifini biriktirdiği ve düşünme sürecinde olduğu ifade edildi. Mundo Deportivo, Luis Suarez'e talip olan takımları açıklarken kulüplerden eski takım arkadaşlarının ve milli takımdan arkadaşlarının takımları dikkat çekti. Liverpool'dan eski takım arkadaşı Gerrard'ın çalıştırdığı Aston Villa ve milli takımdan arkadaşı Fernando Muslera'nın formasını giydiği Galatasaray, bu anlamdaki örnekler olarak dikkat çekiyorlar.
Çok sayıda teklif biriktiren Luis Suarez'in kararını kısa süre içerisinde açıklayacağı ifade edilmekte. Katar'daki Dünya Kupası için Avrupa'da bir organizasyonda formunu korumak istiyor. Luis Suarez'in yeni takımına ilişkin kararını bu hafta veya en geç önümüzdeki hafta netleştirmesi bekleniyor. Mustafa Muhammed'den Zamalek'e ret, dönmem. Galatasaray'da Mustafa Muhammed konusunda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Bilindiği gibi, Sarı Kırmızılıların Muhammed'in bonservisi için Zamalek kulübüne bir Temmuz'a kadar dört milyon dolar ödemesi gerekiyor. Galatasaray'ın yeni başkanı bu rakamı ödeyerek yirmi dört yaşındaki golcünün bonservisini almak istiyor. Bununla beraber Muhammed'e dair Mısır basınından önemli bir iddia gündeme geldi. Yıldız isim, Zamalek'in geri dön teklifine hayır cevabı verdi. Muhammed, Galatasaray'dan ayrılması halinde Avrupa'ya transfer olmak istediğini belirtti. Bordeaux, Saint-Étienne, Marsilya ve Lille Muhammed'i yakından takip ediyor. Muhammed'den, yönetimin on milyon euronun üzerinde gelir beklediği öğrenildi. Onyekuru, Galatasaray'dan haber bekliyor. Galatasaray'ın üç kez kiraladığı Henry Onyekuru, Olympiakos'ta mutlu değil. Sarı kırmızılı formayı tekrar giymek için can atan ve menajeri aracılığıyla haber gönderen Nijeryalı hücum oyuncusu Dursun Özbek yönetiminden haber bekliyor. Ancak şu anki öncelik kanatlar değil orta saha, eğer şartlar uygun olursa Onyekuru'nun bir sezonluğuna kiralanması gündeme gelecek. Onyekuru geçtiğimiz sezon Yunan ekibinde toplamda yirmi yedi maça çıkarak bu maçlarda bir gol bir asistlik performans ortaya koydu ve İstanbul'daki günlerini mumla arattı. Onyekuru Galatasaray formasıyla ise yetmiş bir maça çıkarak bu maçlarda yirmi iki gol on iki asistlik performans sergilemiş ve taraftarın gönlüne taht kurmuştu. Yıldız oyuncu en çok da Fenerbahçe deplasmanında yirmi yıl sonra alınan galibiyette attığı son golle tarihe geçmiş ve Onyekuru'dan koşu var sözü taraftarların diline dolanmıştı. Dursun Özbek'ten Feghouli hamlesi. Galatasaray'da başkan seçilen Dursun Özbek'ten, boşta bulunan Sofyan Feghouli için hamle gelebilir. Dursun Özbek'in görevi devralmasından sonra Feghouli, onu tebrik etmişti. Özbek'in başkan seçilmesinin ardından boşta bulunan Feghouli'ye daha düşük mali şartlarda teklif yapabileceği öğrenildi. Geride kalan sezonda Feghouli Galatasaray formasıyla çıktığı otuz resmi maçta beş gol attı ve beş asist yaptı.